Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni Demet Özdemir Oğuzhan Koç'tan yepyeni kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Evlilik hazırlığında olan Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç Çeşme'de tatil yapıyor. Çift önceki gün yüzü beach objektiflere yansıdı. Arkadaşlarıyla birlikte vakit geçiren ikilinin şezlongda öpüştüğü anlar objektiflere böyle yansıdı. Demet Özdemir plajda bayramlaştığı Mustafa Aksakal'ın elini öptü. 100 dolar harçlık aldı. Aksakalı da Oğuzhan Koç'un elini öpüp 100 dolar aldı. Ünlü işletmeci Koç'tan aldığı parayı da Özdemir'e verdi. Bayramlaşma faslında en karlı çıkan Demet Özdemir oldu. Evet arkadaşlar, sizler için Demet Özdemir'in Çeşme'den olan son pozlarını sizlerle paylaştım. Umarım sizler de beğenirsiniz. En yakın arkadaşı Rutkay Öziş de yanındaydı ve olan pozları da sizlerle paylaştım. Umarım beğenirsiniz. Tam detaylı bilgi için kanalıma geçit edin. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi seyirler.